The Dark Castle bölümünde iki yeni Uğur Böceği formu ortaya çıktı. Uğur Böceği bölümde tavşan ve Uğur Böceği mucizesini birleştirdi. Böylece Alex doğum gününü arkadaşlarıyla birlikte bir piknikte kutladı. Füzyonun yeni ismi Bunnybug ve kıyafetin esas olarak mavi tonlarına sahip olduğunu görebiliriz. Kırmızı ile ana hatları çizilmiş siyah beyaz noktalı desenler de var. Ama dönüşümler burada bitmedi. Argentur'un akumatizasyonu gerçekleştiğinde Uğur Böceği'nin ortaya çıkması gerek ama Marinette hala yuvanın içinde. Bu yüzden gelecekteki kendisine güvenmeye karar verir ve Marinette'e tavşan mucizesini verir. Kendisi de Uğur Böceği mucizesini kullanır. Bu yeni kahramanın ismi Bunnynette. Dürüst olmak gerekirse bu planların hepsini oldukça riskli buldum. Çünkü zamanla oynamak bana her zaman tehlikeli gelmiştir. Aslında endişeleniyorum. Ama Marinette'in her şeyi halledebildiğini görmek de güzel. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?